Evet, bizim programımızda her an her şey olabilir. Bir bakmışsınız kına gecesi, bir bakmışsınız düğün, bir bakmışsınız gelinlerimin canı kısır istemiş, malzeme var ama yapamamış. Biz de burada yapalım, hep birlikte yapalım. Evet, hep birlikte yiyelim inşallah dedik.
Evet.
Hemen ben o zaman tarif de vermek istiyorum. Belki artık herkes biliyordur ama herkesin ayrı bir yoğurt yiyişi var. Değil mi? Evet. Herkes kısırı farklı yapar. Şimdi ben eldivenlerimi takarım. Çünkü nihayetinde evde de eldiven kullanmayı seviyorum ama yüzüğüm içeride görüyorsunuz değil mi? <laughs> Çünkü salça kullanacağım için tırnaklarımda sıkıntı olabilir. Şimdi hanımlar 1 kilo bulgurum var çünkü biz biraz kalabalığız. 4 demet maydanoz, 3 demet taze soğan, 2 demet taze nane arzuya göre ve biber salçası, domates salçası, isot, nar ekşisi ve limon suyu kullanıyorum. Bu gördüğünüz 1 kilogram kısırlık bulgura isot koyuyorum kızlar. Hiç böyle gördünüz mü isotun bu şekilde koyulduğunu?
Yok, ilk defa görüyorum ben.
Direkt. İşte ben böyle yapıyorum. Yeter mi? Acı yiyebiliyor musunuz?
Ben yiyorum, ben acıcıyım.
İyi. Bu bayağı acı ama. Neyse. Şimdi suyu da ekliyorum. Bakın su kaynar su. Şimdi bunu ovarak yapanlar da var biliyorsunuz, çiğ köfte gibi. Tabii o da çok güzel olur. Ben öyle de yapıyorum. Ama bugün tabii hem biraz hızlı olsun hem pratik olsun diye bu şekilde yapacağım. Kısırı Diyarbakır'da çok güzel yapıyorlar. Urfa'da, efendim Adana'da. Mesela Adana'da bir arkadaşım domates sosları var ya hani kışlık yapıyorsunuz. O domates sosunu kaynatıyor. Sarımsakla eziyor. Su yerine onunla ıslatıyor bulguru. Çok güzel oluyor.
Çok lezzetli.
Ayrı bir lezzet.
Acayip lezzetli oluyor. Ben öyle de yaparım. Ama bu Aslı'nın kısırı efendim. Biraz da tuz ekleyelim. Çünkü bol miktarda salça kullanacağım için çok fazla tuz koymuyorum. Şimdi bunlar yumuşayacak. Saadet, sen de böyle mi yapıyordun?
Efendim?
Doğru söyle.
Yok aslanım, ben böyle yapmıyorum.
Nasıl yapıyorsun sen?
Ben suyun çekmesini bekliyorum. Hepsini <laughs> aktarıyorum.
Ha, iyi bari. <laughs> Şimdi bak bunu iyice bir öğren. Tamam mı?
Aslanım şey soracaktım.
Sor.
İsotu dökmenizin nedeni acı, mesela suyu döktünüz ya, acısının her yere dağılması mı?
Heh. Evet. Yani isot kendini bıraksın diye.
Ha işte kendisi.
Kuruya biliyorsun.
O da ıslan.
Kurutulduğu için onun erimesi biraz zor oluyor. Özellikle bu şekilde yaptığınızda çok güzel olacak.
Şununla devam edeyim tır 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 tır. Aslında elle de yoğrulabilir biliyorsunuz.
Ama çok sıcak.
Evet ama biraz sıcak.
Evet.
Yo, şu anda el yakmaz. Şimdi bunu bir kenarda bekletiyoruz. Arkaya koy aşkım. Sağ olsun arkadaşlarım bir hayli fazla olduğu için biraz kıydılar. Göstereyim. Gülcüm ellerine sağlık. Bizim böyle set ekibimiz çok maharetlidir. Bunları bir güzel kıymış. Bakın nasıl maydanoz. Bol bol. Ben de nanesini kıymak istiyorum. Sana mı versem, sen mi kıysan acaba? Ha? Hepsini bana kitledin.
Aslanım siz daha güzel kıyarsınız.
Dur bakayım şöyle oturayım ben de. Ha? Hem oturalım, otur otur. Sürahiyi de yana çek. Ben daha güzel kıyarım.
Evet.
Hadi ya. Sana kıyamadım zaten. Oturdum, bunları ben kıyıyorum. Ay nanenin de güzelliği.
Çok güzel koktu hepsi.
Evet evet bak gelişi güzel. Nane sever misiniz?
Ben çok severim.
Ay çok enerji de verir insana. Bulantıya iyi gelir. Nane limon sevmeyen var mıdır ya? Yok, değil mi?
Soğuk günlerde.
Aa, nane mutlaka evinizde bol bol tüketin. Gerçekten çok faydalı. Hatta suyunuzun içerisine bile nane, limon mutlaka kullanın. Bu arada bak bu bir püf noktası. Şöyle, normalde ben domates kısıra koymam. Çünkü neden? Kısır mesela bir gün kaldığında da yensin seviyoruz biz evde.
Sulanıyor.
Ama domatesli kısır şey oluyor, böyle ekşiyor ertesi gün yenmiyor.
Sulanıyor, evet.
Normalde biz daha böyle şey severiz ama hemen yenecek bir kısırsa bol domates koyarız. Çok yakışır. Islak ıslak sever mesela benim eşim. Siz nasıl seversiniz? Islak mı seversiniz, kuru mu? Ha?
Islak, ekşili, acılı.
Ekşili.
Malzemesi bol.
Malzemesi bol. Bak limonu orada, nar ekşisi orada. Evet, sen onu ver aşkım.
Tabii onları alayım.
Bunu sana vereyim. Bir bakalım duruma ne olmuş. Biraz da ovalarız onu.
Aslı Hanım ekip tabakları almış bekliyor.
<laughs> Çok güzel. İnşallah Allah mahcup etmesin. Beklesinler tabii, yesinler. Şimdi biber salçamız var. Bundan şöyle belki acıyı yemezsiniz kızlar. Şöyle az koyalım. Şöyle kalsın. Kaldırma. Domates salçası bol koyacağım. Bunun hepsi gider. Çünkü salçasız bu hiçbir şeye benzemez. Biraz kuru nane koyacağım. Aslında ben kuru naneyi sızma zeytinyağıyla ateşte yakıp döküyorum. Hafif böyle nanenin kokusu çıkıyor.
Hem izleyenlere söylüyorum. Normalde asla domates koymuyorum ama şimdi daha ıslak, daha sulu hemen tüketeceğimiz için. Bak ağzım sulandı.
Bence anında bitecek zaten.
Anında biteceği için domatesi ekleyebiliriz. Normalde domates asla koyulmaz.
Hanımlar da sofrada yesin.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Biraz tuz ekleyeyim. Ver tuzu. Hı.
Çok mu?
Ver. Değil mi? Ay hiç de acı olmamış ya.
Evet. Aslında pul biberi dökün istiyorsanız. Hepsini dökün de ağızları yansın.
Ay ne bileyim ben. Ver biber salçasından.
Isot da var.
Yok yok onu dökme, o çok acı. Bak acısı sonra çıkıyor.
Bu biber de etkili.
Geliyor, vuruyor.
Bayağı etkili.
Yok yok. Koyma. Yeter. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Vallahi süper olmuş. Tamamdır.
Ben yedikçe gelinlerin de ağzının suyu akıyor.
Vallahi güzel oldu. <laughs> Hadi bunu biz bir servis tabağına koyalım. Masada buluşalım o zaman.
Evet.
Senin yaptıklarını da görelim, tadalım.
Haydi.
Kısırımız hazır.